Nieve Evzoom'da anahtar pil değişimi şöyle yapılıyor arkadaşlar. Arkasını çeviriyoruz. Arkasında şöyle iki tane küçük delik var. O deliği şöyle ucu sivri bir şeyle havaya kaldırıyoruz. Havaya kaldırdıktan sonra içinden yedek anahtarımız çıkıyor. Yedek anahtar burada bu şekilde. Herhangi bir durumda, anahtarın çalışmadığı bir durumda buna kapıyı açabilirsiniz. Ondan sonra buradaki pil yuvasını açmak için bunu açık konuma getirmek lazım. Onun için çeviriyoruz. Çevirdikten sonra burayı bir bıçak yardımıyla kaldırabilirsiniz. İçinden normalde bu pil çıkıyor. Maxell Asya marka. CR2032 diye geçer bu piller. Ben CR2032 Duracell pil taktım içine. Ondan sonra yine bu kapağı kapatıyoruz. Bu kapağı kapatırken şu artı işareti şu yedek anahtara doğru baksın. Çünkü burada kapanmaz. Bunu yerleştirdikten sonra şu şekilde döndürüyoruz. Kilitliyoruz o kısmı. Sonra bunları da takıyoruz. Şu çentikleri kırmayacak şekilde takıyoruz. Ve bu kadar basit bir şekilde hallediyoruz. Anahtarımız hazırdır.